Ve tam şurada bir E simgesinin çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün üçüncü sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna giriyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Burada enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi herkese açık moddayken glitch alamazsınız. Hemen özel moda çekiyorsunuz ve oyna diyorsunuz. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada videoyu sonuna kadar izlerseniz de bugün içinde otuz beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi kanala abone olan kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Buradan kendimize bir tane vantuz hasar alıyoruz. Ben oyuna başladığımda vardı zaten. Ve aşağıya ineceğiz şimdi. Ve tam haritanın şu köşesine gidiyoruz. Buradaki tankın olduğu yerden arkadaşlar bir yapı yapmaya başlayacağız şimdi. Yukarıya doğru. Yukarıya çıktığımızda arkadaşlar üç tane merdiven atacağız şimdi. bir, iki, üç. Bir tane de zemin. Burada sol tarafa dönüyoruz. iki tane daha zemin atıyoruz. Tam şurada blue bir efeğin olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim. Blue efeğimizi alıyoruz ve emote tuşuna basıyoruz. Ama daha bitmedi. Ve tekrardan aşağıya iniyoruz buradan. Şimdi arkadaşlar tekrar yapımızın olduğu yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, yapımıza çıktığımızda son attığımız kareye gidiyoruz. Buradayken dönüyoruz ve üç tane zemin atıyoruz. Ve tam şurada bir E simgesinin çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi.
Ama daha bitmedi. Aşağıya iniyoruz. Buradan bir tane uzay gemisi alıyoruz. Evet arkadaşlar, uzay gemisini aldıktan sonra şöyle de göstereyim. Haritanın tam şu köşesine gideceğiz. Buradayken uzay gemimizden iniyoruz. Gördüğünüz gibi şurada bir taş var. Ve tam şu doğrultuda arkadaşlar beş tane merdiven atacağız. Bir tane de zemin. Ve zaten gördüğünüz gibi E simgemiz çıktı. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar haritanın tam bu noktasına gidiyoruz. Tam şurada bir E simgesinin çıkması gerekiyor. Evet arkadaşlar, tam şurada bir E simgemiz var. Evet arkadaşlar, şuradaki E simgemiz A F K glitch'imizi başlatıyor. Şöyle de göstereyim. Hızlı bir şekilde X P barımız ilerliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağı indiğimizde bir tane helikopter alıyoruz. Helikopteri aldıktan sonra arkadaşlar önümüzdeki zepline gidiyoruz. Böyle üstüne çıkacağız. Buradayken helikopterden iniyoruz ve aşağıya doğru ineceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kapımızın tam bu noktasında bir E simgemiz var. Ama çok zor çıkıyor kendisi. Ve arkadaşlar oradaki E simgemiz bonus T P veriyor. Daha hızlı da oluyor. Gördüğünüz gibi dört kat oluyor, beş kat oluyor. altıncı kata çıktık. yedi oldu. Yani ekstradan T P veriyor. Ve tekrardan Zeppelin'in olduğu yere gideceğiz şimdi. Tam buradayken arkadaşlar yapı kısmını açıyoruz ve yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıktığımızda tam Zeppelin'in şuradaki silah bölmesine gireceğiz. Ve gördüğünüz gibi E simgemiz burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A F K glitch'imiz hala devam ediyor ve bol bol X P geliyor. Ben de video çektiğim için arkadaşlar bir süre sonra videoyu kapatmam gerekecek. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.